Merhaba sevgili gençler. TYT Biyoloji soru çözümlerimin 7. videosuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kısa kısa yapacağım bu soru çözümlerimin sınav yolculuğunda sizlere çok faydalı olacağını düşünüyor ve kolaylıklar diliyorum. Anne ve babası kısmi renk körü olmayan ancak kendisi kısmi renk körü olan Berk, X'e bağlı genlerin kalıtımı konusunu öğrendikten sonra kendi ailesine ait soy ağacını oluşturuyor. Ailesinin soy ağacını doğru bir şekilde çizdiğine göre cinsiyetini henüz bilmediği yeni doğacak kardeşinin renk körü olma olasılığını bulmaya çalışan Berk'in yaptığı aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Şimdi aşağıdaki yorumlara gelmeden önce soy ağacını bir yerleştirelim arkadaşlar. Berk renk körü olarak hastaymış değil mi? Babası sağlıklı, annesi de bu karakter bakımından sağlıklı, yani taşıyıcı olmuş oluyor. Peki bu taşıyıcı olduğunu nereden anlıyoruz? Çünkü Berk hastalık genini annesinden, Y kromozomunu babasından alıyor. Bu şekilde anlayabiliyoruz. Annesi de taralı olmadığı için yanına büyük R genini getirmiş oluyoruz. O zaman anne ve babasını gördüğümüze göre hemen çaprazlama yapalım ve doğacak çocuklar hakkında bir bilgiye sahip olalım. X büyük R, X büyük R, X büyük R, Y, X büyük R, X küçük R, X küçük R, Y yazdık. Renk körü bir kardeşimin doğma olasılığı %25'tir. Evet, budur değil mi? Doğru. Kardeşim kız olursa renk körü olamaz diyor. Kız kardeşler bunlar ve ikisi de sağlıklı, o yüzden doğru. Renk körü bir erkek kardeşimin olma olasılığı %25'tir diyor. Renk körü ve erkek %25 doğru. Doğacak kardeşimin renk körü geni taşıma olasılığı %25'tir diyor. Renk körü geni arkadaşlar hem burada var hem burada var. Küçük R'li genden bahsediyor. O yüzden %50 olmalıydı. Yanlış olan seçeneğimiz bu. Son seçeneğimize de bakalım. Doğacak kardeşimin taşıyıcı bir kız olma olasılığı %25'tir diyor. Kız kardeş şudur ve taşıyıcıdır, %25'tir. Doğru olmuş oldu. İnsanda taşınan karakterlerin hangilerinde sadece tek bir gen çekinik fenotipin oluşmasını sağlayabilir? Şimdi bakacak olursak arkadaşlar tek bir gen demesi bizim için önemli. Erkek bireyin gonozomlarında diyor. Bakın X ve Y var. Dişi bireyin gonozomunda XX var. Erkek bireyin otozomu 44 tane, dişi bireyin otozomu 44 tane. O yüzden otozom olmayacak. Gonozomlara bakarsak 2 tane X olduğu için bunu da alamıyoruz. Erkek bireyin gonozomu dediği için herhangi bir tanesinin olması yeterli olacağı için cevabımız yalnız bir seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Popülasyonda sık görülen kalıtsal bir hastalığın kalıtım şeklini belirlemek isteyen bir araştırmacı bu hastalığın görüldüğü bir ailenin soy ağacını aşağıdaki gibi oluşturmuştur. Bu hastalığın kalıtım şekliyle ilgili olarak araştırmacının ileri sürdüğü yargılardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım. Genellikle gördüğümüz üzere hep erkek bireyler hasta değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi bakalım.
Bu hastalık kesinlikle otozomal çekinik alel ile kalıtılmaktadır diyor. Şimdi biyolojide arkadaşlar böyle kesinlik belirten ibarelere çok dikkat edin. Genelde yanlış olur. Şimdi burada bakalım arkadaşlar. Otozomal çekinik alel ile kalıtılmakta mıymış bir bakalım. Otozomal çekinik bir karakter yazacağız buralara. Hemen küçük a küçük a yazalım arkadaşlar. Onun haricinde yazacağım her yere büyük A küçük a yazmam lazım. Yazıyorum ve doğru olup olmadığını kontrol edeceğim. Şimdi şu bireyle şu bireyi çaprazladığımızda bunlar oluşur mu? Oluşur. Bununla bunu çaprazladığımız zaman bunlar da oluşur. Şu ikisini çaprazladığımızda da bu da oluşur. Doğru. Ancak hani bu kesinlikle bununla oluşur diye bir şey söyleyemeyiz. Mesela bir de bunu hemen silelim ve şey yapalım arkadaşlar. Hani X kromozomu üzerinde kalıtılan, çekinik olarak kalıtılan bir hastalık yazalım mesela, olacak mı? X küçük R Y yazalım arkadaşlar. Bunun üzerinden değerlendirmemizi yapalım. O zaman kesinlik ibaresini kullanabilir miyiz, kullanamaz mıyız onu göreceğiz. Onun dışındaki bütün bireylere taşıyıcı yazalım arkadaşlar. Şuraya da sağlıklı yazacağım. O zaman şununla şunu çaprazladığımız zaman bu bireyler oluşur mu? Oluşur arkadaşlar. Şununla şunu çaprazlarsak bu bireyler de oluşur. Daha sonra yine taşıyıcı bir bireyle bunu çaprazlarsak bu da oluşur. Bakın kesinlik ibaresini kullanamıyoruz. Yani X'e bağlı çekinik olarak kalıtılmış da olabilir. O yüzden bir olanı kesinlik ibaresini belirttiği için alamıyoruz. Hastalığın sadece erkek bireylerde gözlenmesi Y'ye bağlı çekinik bir alel ile kalıtıldığını kanıtlar diyor bakın. Yine kanıtlar çok keskin bir cümle. Bakın Y'ye bağlı olabilir ancak biz burada X'e bağlı çekinik olduğunu da gördük. O yüzden bu da yanlış olan seçeneğimizden biri olmuş oldu. Soy ağacında hasta dişi birey bulunmamasına rağmen bu hastalık X'e bağlı çekinik alelle kalıtılmış olabilir. Bakın evet olabilir. Zaten biz de bunun söylüyoruz. Yuvarlak bir cümle kurulması gerektiği çok daha doğru seçeneklerden birisi olacaktır. Yoğun şekilde erozyona maruz kalmış bir bölgede durumlarından hangileri gözlenebilir? Erozyon dediğimiz olay ne arkadaşlar? Toprağın akarsular, sel suları ya da rüzgarlar gibi dış etkenlerle aşındırılıp taşınması ya da sürüklenmesi diyebiliriz değil mi? İşte bunlar canlı çeşitliliğinde azalmaya, yağış rejiminde değişmeye, madde döngülerinde aksama olmasına ya da canlı sayısında azalmaya neden olabilir. O nedenle doğru cevabımız E seçeneği olmuş olacak. Aşağıda azot döngüsü şematik olarak gösterilmiştir. Buna göre harflerle gösterilen canlılar ve fonksiyonları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır?
X grubundaki canlılar sadece azot döngüsünde görev alır. Bunlar ne? Hayvansal ve bitkisel proteinleri amonyağa dönüştüren canlılar. Yani ayrıştırıcılar değil mi? Bunlar sadece azot döngüsüne görev almazlar arkadaşlar. Yanlıştır. Zaten biyolojide sadece, hepsi, bütün, yalnızca gibi seçeneklere dikkat ediyoruz. Diğerlerine de bakalım. Y grubundaki canlılar kemosentetiktir. Evet, bunlar nitrifikasyon bakterileridir. Z grubundaki canlılar denitrifikasyon olayını gerçekleştirir. Aynen öyle, atmosferin azotunu kazandırır. T grubundaki canlılar havanın serbest azotunu tutarak toprağa bağlar. Bunlar azot bakterileri, toprak bakterileri ya da rizobium bakterileri adını alır arkadaşlar. Y ve T canlıları toprağı azot tuzları bakımından zenginleştirir. Bunlar ne yapıyor? Bakın, topraktaki azot miktarını artırmış oluyor. Z de tam tersi toprağın azot miktarını fakirleştirir. O yüzden bu da doğru olmuş oldu. Gürültü kirliliği insan sağlığını, davranışlarını fizyolojik ve psikolojik olarak etkiler. Aşağıdakilerden hangisi gürültü kirliliğinin fizyolojik etkileri arasında yer almaz? Geçici ya da sürekli işitme kaybı fizyolojik bir etkidir. Yüksek tansiyon fizyolojik bir etkidir. Stres psikolojik bir etkidir arkadaşlar. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak. Dolaşım ve solunum bozuklukları fizyolojiktir. Kulak çınlaması fizyolojiktir. Aşağıda bir deniz ekosisteminde numaralarla belirtilen 8 farklı canlı türünden oluşan bir besin ağı gösterilmiştir. Bu besin ağında trofik ilişkiler hangi canlının diğerinin besinini oluşturduğunu gösteren bağlantı okları ile ifade edilmiştir. Bu besin ağı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Besin ağındaki besin zincirinin hepsi aynı uzunluktadır. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Biyolojide hepsi, sadece, bütün, yalnızca gibi seçenekler özellikle yanlış olan seçeneklerdir. Canlıların ortak özelliği olmadığı sürece dikkat ettiğimiz zaman doğru sonuca ulaşabiliriz. O yüzden bu yanlıştır. Diğerlerine bakalım. Besin ağında omnivor özellikte, yani hem ot yiyen hem de et yiyen bir canlı bulunmamaktadır. Baktığınız zaman şurası otun kendisidir değil mi? Bunu yiyen bir canlı var mı? Yani etçiller içerisinde hem bunu yiyip hem eti yiyen bir canlı var mı? Yok arkadaşlar. Mesela şu 2, 4 ve 3 numaralı canlı bunlar otçuldur. Yani bunlar otun kendisini yerler. Aynı zamanda eti yiyen var mı? Yok arkadaşlar. O nedenle doğrudur. Ortama karışan toksik bir maddenin görece olarak en az 1 numaralı canlıda birikmesi beklenir. Çünkü üreticiden son tüketiciye doğru gittikçe toksik madde birikimi artar. Yani üreticilerde en azdır. O yüzden doğru. 2, 3, 4 numaralı canlılar otçuldur. Zaten biraz önce söylemiştik. 5, 6, 7, 8 numaralı canlılar etçil beslenir diyor. 5, 6, 7, 8 etçil beslenir. Evet, doğrudur arkadaşlar. Yanlış olan seçeneğimizin de A olduğunu hep birlikte görmüş olduk.
Aşağıda verilenlerden hangisi tüm canlılarda ortak olarak gerçekleşen durumlardan biri değildir? Hücre bölünmeleri ile büyüme gösterme. Büyüme canlıların ortak özelliğidir ancak hücre bölünmeleri ile değil arkadaşlar. O yüzden cevabımız A seçeneği. Diğerlerini de kontrol edelim. Hücresel yapıya sahip olma ortak özelliktir. İhtiyaç duyduğu enerjiyi üretme, yani ATP üretmek ve ürettiği ATP'yi kendisi kullanması canlıların ortak özelliğidir. Hücre içerisinde metabolik faaliyetler gerçekleştirme canlıların ortak özelliğidir. Genetik materyale uygun hücresel proteinleri sentezleme, yani ribozom olduğu için protein sentezi yapmak da canlıların ortak özelliğidir. Zarda bulunan taşıyıcı proteinler için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bir maddeyi taşıdıktan sonra yapısı bozulur diyor. Öyle bir şey olabilir mi? Hayır. Zaten sürekli protein sentezi yapmak tam canlıların ortak özelliğidir ama zarda bulunan taşıyıcı proteinlerin yapısı bozulursa zar yapısı da bozulur. Polimer maddelerin geçişini sağlama. Polimer maddeler zardan geçemezler. O yüzden yanlış. Polar yapılı tüm moleküllerin taşınmasında etkinlik gösterirler diyor. Tüm diyor arkadaşlar. O yüzden bu da yanlış olmuş oldu. Sadece aktif taşıma sırasında etkinlik gösterirler diyor. Bu da yanlış arkadaşlar. Sadece, hepsi, bütün, yalnızca gibi seçeneklere özellikle dikkat edin. Küçük moleküllerin geçişinde görev yaparlar. Evet, zarda bulunan taşıyıcı proteinler küçük maddelerin geçişinde görev alırlar. Glikoz derişimleri eşit olan H1, H2, H3 hücreleri yoğunlukları farklı olan X, Y, Z çözeltilerine bırakılıyor. Belirli bir süre bu ortamda bekletilen H1, H2 ve H3 hücreleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? H1 hücresi başlangıçta X çözeltisine göre daha hipertoniktir. H1 hücresinde %5'lik glikoz var, X çözeltisinde %2'lik glikoz var. O yüzden daha yoğun mudur? Daha yoğundur. O yüzden doğru. H2 hücresi Y çözeltisi ile ozmotik denge durumundadır. Yani %5'lik glikoz, %5'lik glikoz olduğu için doğrudur. H1, H2 hücreleri aktif taşıma ile ortamdan glikoz alabilirler. Bakalım, ortam dediğimiz %2'lik glikoz, %5'lik glikoz, H1 hücresi %5'lik glikoz, H2 hücresi %5'lik glikoz. Bakın, Y çözeltisi izotonik ortam değil mi? Bu izotonik ortamı dengelemek için karşılıklı olarak birbirlerinde glikoz alışverişi ya da su alışverişi yapabilirler. X çözeltisinde glikoz yoğunluğunun az olduğu yerden çok olduğu yere doğru bir geçiş yapılırsa buradan da aktif taşıma yapılacağı için bu da doğrudur. H2 hücresi ile Y çözeltisi madde yoğunluğu bakımından izotoniktir. Zaten burada söyledim.
H3 hücresi Z çözeltisinde hemoliz olur diyor. Hemoliz demek patlamak demek. Patlama durumu arkadaşlar fazla su olduğunda olur. Ancak bu çözelti Z çözeltisi %10'luk glikoz, H3 hücresi %5'lik glikozda bulunuyor. Yani H3 hücresi kendinden çok yoğun bir ortamda bulunuyor. O nedenle hipertonik bir ortamdadır. Yani hemoliz değil plazmoliz olayı gerçekleşir. O yüzden cevabımız E seçeneği olmuş oluyor.